Bu kaçamak cevaplarla beni oyalayamazsın Aysun. Ne işler çeviriyorsan özellikle benden gizlediğini biliyorum.
Eğer bir şeyler bilmiyorsan seni ilgilendirmediği için bilmiyorsun. Senden bir şey saklamak zorunda olduğum için değil. Kendini bu kadar önemseme. Benim işlerime burnunu sokma.
Bana işin düştüğünde ne kadar ısrarcı olduğunu ikimiz de iyi biliyoruz Aysun. Benden yardım istemediğine göre Bahar'la ilgili değil mi?
Senden yardım istemedim, evet. İstemiyorum ve istemeyeceğim de. Neden biliyor musun? Çünkü sen hiçbir işe yaramıyorsun. Eski kocam olacak o psikopat beni kaçırdı Şeref. Öldürüyordu beni. Ben canımı zor kurtardım. Sen neredeydin Şeref? Neredeydin sen? Söyleyeyim. Gönül işleri peşinde. O yüzden o çeneni kapat, duracağın yeri bil. Tımarhaneye tek yön biletin hazır Bahar. Bu haplar sayesinde senden kesin kurtulacağım artık. Ben sana bu hapları içirmenin bir yolunu nasılsa bulurum.
Efendim Aysun Hanım?
Ha Bahar'cığım, neredesin?
Çiftlikteyim hala.
Gelmiyor musun buraya?
Daha çok işim var burada. Ancak yarına yetişirim herhalde. Bir şey mi oldu?
Ha yok, bir şey olmadı. Ben öyle her şey yolunda mı diye aradım seni.
Yolunda. Her şey yolunda. Burada vakit geçirmek bana çok iyi geldi.
Çok sevindim. İyi, yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Neyse. Yarın veririm artık ilaçları. En azından seni Demir'den uzak bir yere postaladım ya.
Bakalım ne işler çeviriyorsun Aysun. İşte buradasın. Ah Aysun. Nasıl bir şeytansın sen? Kadına sigorta diye imzalattığı şeye bak. Bahar'ın velayetini ne yapacaksın sen? Bunun doktorla, sokaktaki adamla ne ilgisi var? Aysun.